Herkese selam, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkamda hiçbir ürün görmüyorsunuz. Çünkü bugün size erkek bohçasına ne konur diye bir video çekmeye karar verdim. Birkaç kişi de zaten yazmıştı. E, aşağıya yorumlara yazın lütfen, yardımcı olacak mı size e, bu video? Bunu aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi şöyle kocaman bir bavulum var. Bunu e, nişanda almıştık biz. En büyük boyunu Altın Yıldız'dan almıştık. O zaman sanırım fiyatı dört yüz elli gibi bir şeydi. Ben böyle eşime siyah aldım. E, o da bana grisini almıştı. Şimdi tek tek bunların içinden neler çıkacak onları size gösterip şöyle arkaya koyacağım. Bu arada benim bir tane böyle kocaman bavulum, e, dört tane de e, bohçam vardı ama bohçaları bozduğum için ben onları böyle toplayıp hurçların içine koymuştum. Ama Sercan'ınkileri böyle bavula koydum. Çünkü onunkiler benimki kadar çok değil. E, kız bohçası daha çok oluyor bildiğiniz gibi. Şimdi ürünlerimize geçelim. Sıra sıra hepsini size göstereceğim. Bavulu da gösteririm. Linkini bulursam da aşağıya açıklamalar kısmına yazarım. İnternetten almış olduğum birkaç ürün var. Havlu seti falan. Onların da inşallah linkini bulursam onları da size aşağıya yazacağım. Mesela bunun içinden şöyle bir bohça çıktı. Bunların içindeydi. Üstünde ben tülle kaplayıp daha sonra böyle kurdeleden çiçek şekli yapmıştım. Onları maalesef eve götürdüm. Şu an eşimin evindeyim. O yüzden gösteremiyorum. Ama onların da fotoğrafını çekip böyle küçük küçük kenarlara size fikir olsun diye koyacağım. Hatta nasıl yaptığımı merak ederseniz bozup yeniden yapabilirim. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına Instagram'ımı da yazacağım. Şöyle bir bohçam var. Çok güzel saten. Bunun dışına sanırım beyaz tül yapmıştım. Ee, Sercan'ın kurdeleleri siyahtı. Benimkiler de mordu. En sevdiğim <laughs> renk olduğu için biliyorsunuz artık. Şimdi ürünlere geçelim. Bohçaları keşke diyorum ki bozmasaymışım. Size gösterseymişim. E, tüllerim falan burada olsaydı örnek olarak en son aslında yapmayı düşünüyordum bir bohça. Ama maalesef tüllerim falan hep eve götürdüm. Annem başka şeyler yapıyor onlarla. O yüzden böyle idare edeceğiz artık. Öncelikle Nike'ın şöyle eşofman takımı var. Bunu biz siyah tercih ettik. Ee, Sercan'ı seçtirmiştim bunları. Ben de bu arada kendi bohçama koyacaklarımı kendim seçmiştim. O yüzden onun da kendi böyle zevkiyle almasını istediğim için şöyle bir tane eşofman takımımız var. Altı da şu şekilde. Şimdi bunları arkaya koyayım. Yani bir adet eşofman takımı bence mutlaka koymalısınız diye düşünüyorum ben. Sonra iç çamaşırlar var. Onları göstermek istemiyorum. Zaten herkesin bildiği şeyler bunlar. O yüzden bunları kenara koyuyorum. Şöyle bir sürü liflerimiz var. Çünkü annem el işi yapmayı aşırı sever. O yüzden böyle Sercan'ın bohçasına da bol bol lif koymuştuk. Şöyle bir sürü çoraplarımız var. Lacivert, siyah. Bir sürü babet çoraplarımız var. Zaten bunları birçoğunuz biliyorsunuzdur koyulması gerektiğini. Ama yine de fikir olması için ben size hepsini göstermek istiyorum. Yine iç çamaşırlarımız var. Bayağı bir iç çamaşırı almışız. Yine şöyle çoraplarımız var.
Yine çorabımız var. Şöyle arkada dağınıklık olacak ama ne yapayım, toplarım sonra. Yine iç çamaşırı çıktı. Şöyle bir tane pijamamız var. Alt üst takım. Bunu nereden almışız? Waikiki'den almışız. Şöyle yakından size göstereyim. Pijama takımı birden fazla koyabilirsiniz. Bir de benim kutulu ürünlerim var. Onları da size birazdan göstereceğim. Bunlar daha çok günlük kullanılacak ürünler. Şöyle bir havlumuz var. Bunların hepsini annem yaptı tabii ki de. Çok seviyor çünkü bu işleri yapmayı ve gerçekten eli çok güzel, çok güzel ürünler çıkarıyor. Şöyle bir havlumuz. Şöyle bir tane daha havlumuz var. Bir de şöyle bir havlumuz var. Bunları çabuk geçiyorum. Şöyle bir tane lifimiz var. Bol bol lif koymuşuz görüyorsunuz ki. En son size sayılarını falan da söylerim. Bu kadar bu kadar lif varmış diye. Yani aslında bu biraz da e, tercihe bağlı aslında. Elinizde olan ürünleri koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir tane daha nazar boncuklu var. Şöyle bir tane mor var. <laughs> Bunun rengine bayıldım. Şöyle bir tane daha. Daha sonra şöyle bir tane daha havlumuz var. Bu arada ben e, kayınvalide, kayınpeder e, bohçası yapmadım. Onlara ayrı olarak birkaç şey ayırdım ve böyle bohça içinde verdim. Ama ayrı ayrı kendimize yapmadık. Böyle sadece erkek bohçası yaptım diyebilirim yani. Yine bir havlumuz var. Şöyle. Ya kaç havlu konulur falan, ben bunları aslında çok araştırdım ama e, herkes farklı yaptığı için ben de kafama göre yaptım açıkçası. Çok e, YouTube bu açıdan bana çok kılavuz oldu gerçekten. Bayağı bir video izlemiştim. O yüzden inşallah benim videom da sizin işinize yarar. Bir tane bohçamız çıktı şöyle. Bunu kenara alıyorum. Yine bohçamız çıktı. Bunların içinde üç ya da dört tane bohça yapmıştım. Bir de böyle bavulumuz vardı. Şöyle bol bol yine çorap çıktı. Şöyle kalın havlu çoraplar, siyah beyaz çorap karışık. Yine şöyle bir sürü çorap çıktı. Sanırım bir yirmi yirmi beş tane çorap vardır. Bir de annem şöyle kokulu e, sabunları süslemişti. Çok güzel oldu bunlar da. Şöyle göstereyim. Evde olan böyle kurdelelerden falan. Bir de çok güzel koku yayıyor gerçekten. Bavulu açtığım gibi böyle mis gibi kokuyor. Şöyle kurdeleyi bağlayıp şöyle küçük çiçekler almıştım. Onlarla böyle annem de sabunları süslemiş ve çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Bu e, tavsiyemdir size mutlaka. Bohçaların içine de koyabilirsiniz. Biz zaten bohçanın içine koymuştuk. Şöyle bir banyo havlusu ve baş havlusu var. E, bunu English Home'dan almıştım. Sanırım hala var. Bunun linkini aşağıya koyarım sizlere. Şöyle yakından göstereyim. Mavi olduğu için sanırım bunu koymuşuz. Bir tane de şöyle havlu gibi bir şey var. Mutfak havlusuna da benziyor ama erkek bohçasına bunu yine koymuşum ben. Şöyle mutfak havlusu gibi bir küçük havlular var. Mavi olduğu için bunu da böyle bohçaya koymak istemiştim.
Sonra yine şurada şöyle lifimiz var. Bol bol annem sağ olsun. <laughs> Bol bol şöyle lifimiz var yani. Bir ömür bize bu lifler yeter diyorum gerçekten. Şöyle bir tane daha lifimiz var. Ve şöyle bir tane daha, bunu da e, L C Home'dan almıştım. Çok oldu. iki üç sene oldu sanırım. Oradan almıştım. Fiyatı çok uygundu. Bir baş havlusu, bir de şöyle banyo havlumuz var. Şöyle e, kurdeleyip bunu da bohçaya koymuştum. Bir tepe oluşturduk ve tepe yıkıldı. Heh, şurada mesela çıktı. E, bunu nasıl yaptığımı da anlatayım. Söz masam için kendime şu gülleri almıştım ben e, vazoların içine koymak için. Ay, böyle pembeli beyazlı karışıktı. Onları böyle beyazlarını ayırıp e, kurdeleleri düz düz kesip şöyle zımbalayıp, bunlar şerit şeklindeydi. Böyle katladım ve şöyle çiçek şekline geldiler. Bunu en son yine e, bozup Instagram'dan Reels'ını çekebilirim hatta, çok güzel olur. E, ben de bunu sanırım YouTube'da birinden görmüştüm. Onu bulursam aşağıya onun linkini de koyarım. Oradan bakarsınız. Yani bohçaların dışı şu şekilde. E, büzdüğüm yerin hemen altına şunu koymuştum. Onları da yine zımbalamıştım. Bir tane daha şöyle süslü bir sabunumuz var. Bunu da yine annem yapmıştı. Evde ne varsa onlarla yapmıştı. Bir de bohçaların dışına koymaya şunlardan almıştım. O e, tülü büzdüğümüz kısma şöyle şunu sarkıtmıştık. Çok güzel durmuştu bu da. Şöyle Avva'dan bir tane gömlek almışım. Bunları ben bile unuttum yani ne aldım. Şimdi bavulu açtıkça görüyorum ben de. Şöyle bir tane kumaş pantolon almışım. Bunu Trendyol'dan almışım. Şöyle yeşil, haki yeşili bir pantolon. Yani özel günlerde giymek için daha çok bu. Bir tane de espadril gibi bir ayakkabı aldım ama onu Sercan kullandığı için şu an gösteremeyeceğim. Yani bir tane de ayakkabı aldım. Bilginiz olsun. Şöyle bir tane daha Avva'dan kot almışım. Siyah kot. Yine şöyle liflerimiz var. Bir tane daha şöyle annemin deyimiyle damat lifi. <laughs> Şöyle bir lifimiz var. Bu neymiş? Şöyle bir kazağımız var. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle seccademiz var. Şöyle bir tane tespihimiz, bir tane de şöyle e, namaz şapkamız var. Bunları da böyle tülün içine koymuştuk annemle. Şöyle bir tane daha seccademiz var. Bir tane şöyle nevresim takımı koyduk. Aslında bunu koysak mı koymasak mı diye annemle düşünmüştük ama e, çoğu videoda koyuyorlardı. O yüzden ben de koymak istemiştim. Böyle bir tane e, English Home'dan sanırım bu. Çok güzel renkleri olan bir nevresim takımı koyduk. Yine lifleri geçiyorum <laughs> şöyle gösterip.
Şöyle annemin e, bohçaya özel yapmış olduğu damat lifi var. Şöyle kırmızı lacivert. Bir tane daha şöyle bir lifimiz var. Şuradan yine çorap çıktı bir tane. Şöyle havlumuz var. Yani bol bol aslında bu bohçayı bol bol havlu, iç çamaşırı, e, çorap, sonra nevresim takımı falan oluşturuyor diye düşünüyorum. Ben e, hiçbir fikrim olmadığı için benim böyle bol bol YouTube'dan falan araştırmıştım. Daha çok böyle ürünler vardı. Uzun uzun gösterip sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden böyle e, hemen hızlı hızlı gösterip geçiyorum. E, kız bohçasını da bu arada göstereceğim. Nasıl yapmalıyım, böyle hemen geçmeli miyim? Bana tavsiye verirseniz eğer çok sevinirim. Yine şöyle fileli bir <laughs> sabun çıktı. Mis gibi kokuyor. E, bu neyindi? Duru'nun mavi sabunu. Mutlaka deneyin bunu yani. Süper bir sabun. Çok güzel kokuyor. Bir tane daha şöyle bir tesbihimiz çıktı. Aa, sanırım iki tane koymuşuz. Ha, bunları hatırlamıyorum mesela. English Home'dan iki tane daha nevresim takım varmış. Bunları hiç hatırlamıyorum. Sona kaldığı için şu an gördüm bunları. Şöyle nevresim takımı. Bu da ayrı olarak satılıyordu sanırım. Bu da e, yastık kılıfı. Şimdi birkaç kutulu ürünüm kaldı. Onları da hemen size göstereyim. Birkaç ürünümüz kaldı. Hemen onlarla devam edelim. Şöyle bir açayım. İçinde şöyle gömlek, kravat, e, kemer ve cüzdan olan bir set var. Bunu da böyle bohçaya koymak istedim özellikle. Şöyle göstereyim, markası dediğim gibi Pierre Cardin. Sanırım bunu Trendyol'dan almıştım. Bu ürünümüz var. Şöyle Altın Yıldız'dan şöyle bir set bulmuştum. İçinde parfümü, deodorantı, bir de şöyle duş jeli var. Ama parfümün, deodorantını Sercan kullandığı için onu gösteremiyorum ve kokusu bu arada muazzam. Buna mutlaka bakmalısınız eğer erkek bohçası yapacaksanız. Şurada da bir tane parfümü var. Deodorantı Sercan kullanıyor. O yüzden onu gösteremiyorum. Şöyle e, parfüm seti gibi bir şey koydum. Bir de şöyle bir deri kutu aldım ve bakım malzemelerinin hepsini buna koymuştum. Şimdi bunun içindekileri size hemen göstereyim. Bu arada oradan beni görüyorsunuz. Şöyle bir tane lif koymuşum. Şöyle yüz yıkama jeli koymuşum. Krem. El kremi. Şöyle bir diş fırçası, diş macunu, sprey falan koymuştum. E, tıraş köpüğü falan koymuştum. Şöyle bir tane kese. Bir tane de şöyle sabunumuz var. Sercan buradaki ürünlerin çoğunu kullandığı için onları size maalesef gösteremiyorum. O yüzden şimdilik bunlarla yetineceğiz. İçinde başka ne vardı onları söyleyeyim size. Diş macunu vardı, sprey vardı, tıraş köpüğü vardı, jilet vardı. O tür ürünler vardı. Zaten bunları böyle toplu bir şekilde alabiliyorsunuz. Trendyol'da var bol bol. Görmüşsünüzdür muhakkak. Bohça yapıyorsanız araştırmışsınızdır. Ama ben böyle kendim alıp tek tek koymak istedim açıkçası. O yüzden böyle deri bir kutu aldım. Bunu da dolap uygulamasından almıştım. İleride de bunun içine mesela Sercan'ın kemerlerini falan koyarım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir kutu. Ben de kendime böyle bir kutu aldım hatta. O da çok güzel. Onu da bir dahaki videoda inşallah sizlere göstereceğim. Şöyle deri bir kutumuz var.
Son ürünümüz de şöyle yine Pierre Cardin'in pijama seti. İçinde e, iç çamaşır, şöyle iç çamaşırlarımız var. Bir tane şöyle e, çorabımız var. Bir de şurada gördüğünüz gibi alt ve üst olmak üzere e, pijama takımımız var. Ve son ürünümüz de böyleydi. E, kız bohçasının gelmesini isterseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Düşüncelerinizi mutlaka aşağıda benimle e, paylaşın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.